Enteresan. Saadet Partisi Melikgazi İlçe Başkanı Sinan Aktaş sosyal medya hesabından arkadaşlarımız onu bir ekrana getirirse on iki Ağustos iki bin yirmi bir Perşembe günü e, sosyal medya hesabından böyle bir üç ayrı paylaşımda bulundu. E, radyolar aracılığıyla bizi dinleyen izleyicilerimize aktarmak için okuyorum. Zulüm artarak devam ediyor. Hastalığı geçirdiğinin farkına bile varmayan gencecik çocukları bile Dünya Sağlık Örgütü'nün insafına bırakıyorsunuz. Yapmayın, yazıktır, günahtır. Hiçbir sorumluluğunu ve mesuliyetini almadığınız bir sıvıyı insanların yaptırması için zorluyorsunuz. Bir mikrop, influenza, gripin bir versiyonu, zaten her yıl farklı bir versiyonu ile muhatap oluyoruz. yüzde doksan dokuz nokta on üç Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre iyileşme oranı olan bir mikroptan dolayı pandemi ilan edilir mi? Enteresan, yorumlayacağız bunu. Devamında bir başka e, paylaşımı yine Sinan Aktaş'ın. Şuur ve feraset bilimin ayrılmaz bir parçasıdır. Tüm dünyayı bir mikrop ile meşgul eden İsrail, Filistin'de zulmüne ve işgaline ara vermeden devam ediyor. Müslümanlar ise yüzde doksan dokuz nokta on üç iyileşme oranı olan bir mikrop ile oyalanıyor. Kendine gel ey Müslüman ve Siyonizmin büyük oyununu gör demiş. Vallahi ne diyeceğimizi bilemiyorum. Devam ediyoruz. Kanun demek adalet demek değildir. Efendim kanunları ve anayasayı değiştirerek sorumluluğunu dahi, e, dahi almadıkları bir sıvıyı insanlara yapacaklarmış. Zannediyorlar ki kanunlara, kanunlara uydurursak adaletli oluruz. Evet değerli izleyenlerimiz ve dinleyenlerimiz, Saadet Partisi'nin Melikgazi İlçe Başkanı Sinan Aktaş sosyal medya hesabında üç doz aşılı aşısız diye de yine bir e, paylaşımı var. üç doz aşısını olmuş virüs bulaşır, virüsü başkasına bulaştırır. Eğer aşı etkiliyse hafif atlatır, yüzde doksan dokuz nokta on üç iyileşiyor. Hiç aşı olmamış e, kişi yine virüs bulaşır, virüsü başkalarına bulaştırır. Bağışıklığı güçlüyse hafif atlatır, yüzde doksan dokuz nokta on üç iyileşiyor demiş. Ya bunları birazdan detaylandıracağız. Yani e, siyasetçi, Saadet Partisi çatısı altında siyaset yapan Sayın Aktaş'a göre aşı olsanız da olmasanız da yüzde doksan dokuz nokta on üç efendim hayatta kalma şansınız varmış. Demek ki yüz elli yedi kişiyi biz herhalde e, laf ola beri gele diye e, toprağın altına veriyoruz.
Aynen öyle.
Hem tarafta Sayın Valimizin e, her fırsatta kameralar karşısına, medyanın karşısına geçip de aşı çağrısı yapması. Diğer tarafta e, Saadet Partisi Melikgazi İlçe Başkanı Sinan Aktaş'ın tırnak içinde akıllara ziyan açıklaması, e, aşı karşıtı paylaşımları, hatta işi Siyonizme kadar getirmesi ve ardından da e, gelelim stüdyomuza. Sevgili Yusuf Agaş'ı beraber izledik, dinledik. E, Sayın Tabip Odası Başkanı terörizm dedi bu yapılan. Ne diyorsun?
Vallahi abi önce Sayın Valimizin konuşmalarıyla alakalı çok kısa bir şey söyleyeceğim. Valimizin bütün söylediklerine katılıyorum. Yani bizim öncelikle aşıya hakikaten önem vermemiz gerekiyor.
Evet.
Ahmet İnan Şahin Bey'in söylediklerinin de yüzde yüzüne katılıyorum. Ama beni burada en çok şaşırtan Sinan Aktaş gibi Siyasette olan Saadet Partisi Melikgazi İlçe Başkanı'nın bu lafları edebilmiş olması. Ben ilk defa burada gördüm. E, normalde takip ederim kendisini. Yani işte diyor ya Mehmet İlhan Şahin beyefendi. Çok doğru bir şey söylüyor.
O Siyonizme ilgili olan mesajı ekrana getirir miyiz arkadaşlar?
Terörizmden, ki özellikle orası, terörizmden hiçbir farkı yok abi bu işin.
Evet.
Ben cidden Sinan Aktaş gibi bir, bir siyasetçinin bunları söylemiş olacağına ben inanamıyorum ya. Yani yazmış olduğuna da inanamıyorum. Tek kelime. Eğer bizim şehrimizdeki bir siyasetçi çıkıp bunu söylüyorsa yazıklar olsun abi.
Ee, Siyonizmin oyunuymuş bu.
Cidden yazıklar olsun.
Bak öyle yazıyor. Siyonizmin oyunuymuş. Dünya Siyonizmin.
Abi valla ben
İsrailler aşı olmadı mı? İsrail halkı herkesten önce aşılanmadı mı?
Evet.
abi zamanında zamanında e, geçmişimizde hep konuşuyoruz ya, bazen çocukluğumuza iniyoruz bilmem ne.
Evet. Evet. Evet.
Verem aşıları olduk.
Evet.
Abi niye biz verem aşıları olduk? Verem aşıları niye üretildi? Başımıza gelen bir felaketten dolayı
Muhtemelen Sinan Bey'in zaten kolunda o aşı izi vardır.
aşı oldum derse şaşırırım abi.
Vardı. Hayır hayır. Önceki dönemlerde kızıma, kızamıktır, veremdir.
Evet, hepimizde var.
O aşılarla ilgili çocukluğunda olduğu aşının izi biliyorsun eski aşılarda kolda izi var.
Duruyor. Kolda duruyor.
Evet, hepimizde var.
E, muhtemelen vardır o aşı. Ha diyecek ki ben çocuktum, e, olmadım falan filan.
Abi ama abi şurada bak çok doğru bir şey söylüyor. Siyonizmin oyunu demek kadar. Ya bu ülke, şu laf ülke, şu abi yok, böyle bir şey yok ya.
Akıl tutulması mı?
Biraz evvel seyrederken ay daha tepkiliydim gerçekten, gene tepkiliyim ama hakikaten Sinan Aktaş gibi Saadet Partisi'nin bir ilçe başkanı bunu söylüyorsa vallahi de yazıklar olsun, billahi de yazıklar olsun.
Üstelik bir ara burada da söyledik belki siyasetin parlayan isimlerinden biri diye mahallelerde çalışmalarıyla e, öyle gördüğümüz isimlerden biriydi.
Evet. Sinan Aktaş'ın
İl başkanından daha çok önde olan, mahalleleri gezen, bununla ilgili açıklamalar yapan, sosyal medyayı kendi ölçülerinde iyi kullanan bir isim. Bir süreden beri, bu yeni değil aslında, bundan önce de açıklamaları var. Bir süreden beri bu aşı karşıtlığını e, şuna dikkat etmek lazım. Ne zaman bu işte aşı olma oranları düştü, o zaman bunu patlattılar. Yani bu pandeminin başlangıcında falan böyle bir söylemleri yoktu.
Yoktu.
Evet.
Abi gözünü seveyim.
Böyle bir söylem yoktu.
Vatandaşın kafasında soru işaretleri olduğu dönemde bir siyasetçi, bu ülkenin siyasetçisi, bu şehrin siyasetçisi şunu yapıyorsa vatandaş ne halt yesin ya?
Sonradan çıktı bu. Yani memleket, memleket, memleketin en akıllı adamıyım zannediyorlar herhalde.
Yanlış mıyım abi?
Böyle iki laf edince Siyonizm,
Bunun vebali yok mu şimdi?
Abi bak.
Müslümanlara iyileşme oranı mikro bile oyalanıyor.
Abi şu, abi
Filistin zulmünde bilmem İsrail ara vermeden işgale devam ediyor.
Allah'ını seversen şunun ne alakası var abi ya?
Ya o ayrı bir konu ya.
Evet, çok farklı bir konu.
Aşıyla
Bak ne oluyor biliyor musun? Ya işte abi demin senin dediğine geliyor. Benim şu an gördüğüm Sinan Aktaş profiliyle benim aylardır takip ettiğim Sinan Aktaş profili bu değil abi.
kendi siyaseti kaybeder, kendi kaybeder.
Toplumda on kişi, elli kişi, yüz kişi etkileyebilir bu insanlar. Hepimizin çevresinde var.
Abi hepimiz buradan bağırmıyor muyuz?
Şu veya bu nedenle aşı olmayı, olmamayı tercih ediyor. E, karşıtlık yapıyor, propaganda yapıyor veya diyor ki olmayacağım, bir süre deneyeceğim, bakacağım falan. E, yani şimdi toplum adına ben bunu basit, iyi niyetli olarak söyleyen insanlara bile artık saygı duymuyorum.
Aynen öyle abi, katılıyorum.
Çünkü benim sağlığımı, benim eşimin, dostumun sağlığını tehdit ediyorsan, onun bundan dolayı zarar görmesine neden olacak davranış içerisine giriyorsan, Sayın Tabip Odası Başkanı'nın söylediği gibi teröristin ağ babasısın.
Katılıyorum. Ya doğru söylüyorsun abi, ben katılıyorum.
Ağ babasısın.
Aynı şeyi söyledim bile abi. Gözünü seveyim. Bu işte eleştiriliyor ya abi. Şimdi eğri yere de doğruya doğru abi. Muhalif kanat işte efendim mesela bugün bir şey olduğunda işte mesela biraz sonra belki gireceğiz, belki giremeyeceğiz. Mülteciler olayında hep eleştiriyoruz ya abi.
Gireceğiz, giremeyeceğiz olur mu? Gireceğiz ya.
Evet.
Şimdi bakalım abi resme. Resme baktığımızda böyle bir, bu da bizim için hiç beklemediğimiz bir durumdu. Bir koronavirüs davası yoktu hayatımızda ve birden girdi. Hayatımızı darmaduman etti. Bu ülkenin başındakiler bu aşıyı getirmeselerdi. Erciyes Üniversitesi, şimdi Sinan Aktaş'a sormak lazım. Erciyes Üniversitesi'nde bu kadar emek verdiler. Ne için verdiler?
Yazık değil mi ya?
İnanmıyor.
Yazık ya abi, hakikaten yazık.
İnanmıyor, inanmıyordur, ona da inanmıyordur.
Abi neye inanmıyor? O zaman vurulmayacak abi.
Vurulduğunuz diyor, size diyor enjek, enjekte edilen e, bir sıvı
Vurulmadıysa da kollarımı kesin.
Öyle de deme de şimdi başımıza iş alma Yusuf.
diyor. Aşı demiyor bak.
Öyle, öyle keskin konuşma da.
Yusuf Bey,
Abi eninde sonunda vurulacak ama yani sonuçta abi bak
Vurulursa kendine, vurulmazsa kendine.
neydi belirsiz sıvı vuruluyor diyor ya.
keskin konuşma diyorsun da ben e, illa vuruldu vurulmadı tartışması değil benimki.
Böyle bir ifade olur mu?
Sadece bir onu abi şöyle abi şu sen okudun.
Ama üslup çok hatalı. Şeyin üslubu. Sayın Aktaş'ın üslubu. Bak bugün biliyorsunuz ki Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Sayın Önder Narin de bir açıklama yaptı.
Hepsi açıklama yaptı.
Evet.
Şimdi açıklamanın özetine bakıyoruz. İşte üslup diyoruz ya, siyaseti havayı doğru okuma, doğru siyaset.
Sonuçta o da aşıyla alakalı dedi.
Ee, Sayın Narin de diyor ki bugün toplumda eğer ikna edemediğiniz bir kesim varsa diyor, Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere bir kendinizi check-up edin diyor.
Evet.
Bunun müsebbibi
Sizin sizi
Bitti.
sizin yanlış politikalarınız
sizin yanlış politikalarınız,
Evet, evet.
yüzünden, aynı senin o İBAN mevzusunda zırt pırt zırt pırt deyim yerindeyse amiyane tabirle her seferinde sanki devlet acziyet içerisinde de vatandaşa yardım, hadi buraya da yardım edin der gibi bir algı oluşuyor ve artık e, yine tırnak içerisinde
uygulamalarınız yüzünden böyle diyor. Evet. Evet. Etmiyor.
Abi.
affınıza sığınıyorum, vatandaşlarımızda bizlerde hafif iğretilik oluşuyor diye bir cümle kurmuştun. Ah, birebir bu minvalde bugün mesela Sayın Narin'in bir açıklaması var.
Evet.
Diyor ki eğer insanlar bugün aşı olmayan e, azımsanmayacak bir rakam varsa müsebbibi sizsiniz, çünkü kafaları karıştırdınız. Devlete ve e, sisteme olan inancı sizler
Zamanla doğru. Evet.
Bu başka bir şey ama.
sarstınız diyor. Bak
Abi şu,
O başka bir şey.
işte doğru olan bu diyorum.
şu çok başka bir şey.
Şimdi bunu bu, ama
Siyaseten öyle eleştirebilir.
Şu başka bir şey.
ama şu nedir şimdi? Yani kendine gel el ey Müslüman.
Abi sen şimdi bana, sen şimdi kardeşhane bana bir uyarıda bulundun. Dedim ki ben aşı vurulduysa bilmem ne işte dedim.
Evet. Ya ben tabii ki yani.
Tamam, e, bak bak başka bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Abi şu benim söylediğimden daha ağır.
Ağır.
Çok ağır.
O söylüyor zaten.
Bir de tahrik edici yani Siyonizmin büyük
Ama
Bizim bizim
oyunu.
sayın tabii tabii
yorumumuz, bizim nitelendirememiz değil. Bir bilim adamı söylüyor bunu.
Evet.
abi bir de, bir de e, de ki Yusuf niye bu kadar birden bu kadar tepki gösteriyor?
Bilim adamı.
Ben Sinan Aktaş, ben hakikaten Sinan Aktaş'tan hayal kırıklığı yaşadım.
Hayal kırıklığı yaşattı diyorsun ben de.
Ciddi söylüyorum bunu. Şimdi biraz evvel şey, işte sen kullandın biraz evvel abi. Tabipler Odası'nın sadece o kelimeden başka da söylediği çok doğru şeyler var. Bu adam şehrin Tabipler Odası başkanı, doğru mu abiciğim? Yapması gerekeni yapıyor. Ya sen bu şehrin
Ya biz hekime güvenmeyeceğiz yani mübarekler değil mi?
Önderlik eder. Siyasi
abi
Yani
partiler de önderlik
siyasiler de bak
şimdi
edecek kurumlar.
abi şimdi şu nasıl?
iş, iş şu safhaya geldiğinde affedersin Yusuf'cum. Yani bu sağlıkçılarımız, sağlığın neferleri, ya hep, hepsine tekrar şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunalım.
Bak hala
Aylarca evlerine, çoluğuna, çocuğuna gidemediler.
abi tabii ya, tabii ya.
Kaç kişi hayatını kaybetti. İlk aşıyı bunlar gönüllü olarak ifadesinde de var. Zaten sağlıkçılar oldu.
Bak abi hepimiz
Ee, yani yazıktır ama böyle de böyle keskin, bu kadar ayrıştırıcı.
abi şurada vebal, vebal her anlamda var.
Abi ben şu kadarını da söyleyeyim.
E bir de neye dayanarak bunu söylüyorsun
Abi
Sayın Vali, Sayın
yani?
ben tasvip etmiyorum ya.
Valimizin ya da Sağlık Bakanlığı yetkililerinin veya Tabip Odası'nın Sinan Bey hakkında suç duyurusunda bulunması gerekir.
Kesinlikle katılıyorum abi.
Suç duyurusunda bulunması gerekir. Toplumu ayrıştıran, topluma e, karşıtlık yapan, ayrımcılık yapan, Müslüman diye altını çiziyor. Müslümanlar dedi, okursan devamında Mahmut Bey, orada diyor ki Müslümanların iyileşme oranı doksan dokuz nokta on üç olan.
Evet, evet, o, o, evet kendine gel ey Müslüman diyor. Evet, evet, evet.
Yani Müslüman olmayanlar iyileşmiyor mu?
Ne demek abi şimdi?
Ya da bu ne bu
İyileşmiyor.
Ne demek abi bu ya?
cümle? Kimsenin Müslümanlığını e, ya da Yahudiliğini, Ermeniliğini, şunu bunu tartışıyor muyuz?
Hangi ayrımcılıktan?
Böyle bir şey mi var?
Ayrımcılık yapacak en son
Hayır.
Ha, ayrı, evet,
grup abi, gözünü sevdiğim.
Pandemi ayırıyor mu bir de yani
Müslümanlar olmayanlar.
Ya bu böyle, biraz evvel selden konuştuk, biraz, biraz evvel afetlerden
Hristiyane, Katoliğe, Ermeniye, Rum'a falan.
Olur mu canım bu?
konuştuk. Afet şunu mu ayırıyor abi? Virüs de bundan farklı değil ki.
Ayrımcı, ayrımcılığın dik alası.
Sen şusun, sen busun diye mi ayırıyor? Ama bir de nere işte en çok zoruma giden, en son söyleyecek adamlar abi bunlar.
Dik alası.
Ha gene altını çizeyim de sonra yanlış anlamasın. Ben bu paylaşımları ilk defa burada gördüm. O yüzden bu tepkim biraz böyle. Çünkü çok farklı düşünüyordum ben. Artı abi şöyle bir şey var. Hep sen aynı şeyi söylemiyor musun? Abim aynı şeyi söylemiyor mu? Üslup demiyor muyuz?
Evet.
Ee, biz bile burada bazı şeyleri söyle halen daha şu şu çok ağır lafları gerektiren bir yazı.
Yutuyor, yutuyoruz. Hala yutuyoruz. Evet.
Ama neredeyiz? Televizyondayız. İnsanlar izliyor. Hala seçerek. Sen biraz evvel söylediğin kelimeyi bile şey yaparak söyledin.
Evet.
Evet. Ya çekiniyorsun yani işte tabii tabii.
Ee, düşünerek söyledin. Abi şöyle de bir gerçek var.
Yanlış yere gitmesin diyor.
Gözünü seveyim, siyaset şuysa, siyaset buysa abi yazıklar olsun ya.
Ya yüz elli yedi kişi. Yusuf'cum yüz elli yedi kişiyi bugün kaybettik. İbrahim abi gripten mi ölüyor?
Evet.
Şimdi öyle bir ifade ki griple aynı diyor.
Ha, lafım şurada yarım kaldı abi.
elli binlerin üstüne çıktı Mahmut'cum
Yani.
Gözünü seveyim. Senin demin dediğin, ikinizin de dediği çok güzel bir şey var.
kaybettiğimiz insan sayısı.
Ayırıyor mu bu hastalık?
Evet.
Birilerini mi ayırıyor?
Ortodoks olursa ölmez, Müslüman olursa ölür.
Ha şunu bak, şu tamam, şu tamam.
Değil mi? Yani.
Bunu söyleyen siyasilerimiz de var. Biz de diyoruz. Her aşı olan Tekrar bunu hasta biz abi
Hayır, bunu tıp da söylüyor,
O ayrı canım,
gözünü
aşı olan
onu biz söylemiyoruz ki.
seveyim, biz daha geçenlerde
Bilim adamları söylüyor zaten.
bir, evet.
abi biz daha geçenlerde abilerimizden birini daha kaybetmedik mi?
Evet.
Evet.
Virüsten hem de e, Süleyman abi bir sefer virüse kapıldı, atlattı.
Atlattı, kurtulmuştu rahmetli. Evet.
Aşısını da olmuştu ama oldu.
Evet.
Buna rağmen oldu. Evet.
Şimdi iki olayım var. İki olayımız var. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Bunu diyen herkes şunu da bilmeli. Evet, ölüm Allah'tan. Bir şekilde ölüm var.
Tedbir al, tedbir alalım.
Ama bunun bir adı olacak.
Evet.
Bunun bir adı olacak. Ben mi getirdim abi virüsü? Siyonizm getirebiliyormuş madem. Öyle demiyor mu abi?
Kendi İsrail halkını korusun Siyonizm o zaman. Mesela nasıl oluyor? <laughs> Yani Allah Allah.
Katılıyor. Aynı. Ya abi şunu tartışmamızın bir anlamı yok abi.
Yani te, neyse.
Ben açıkça söyleyeyim.
Peki.
Yani şunu.
Yani belki de evet, çok üstünde durarak
Şu.
Evet.
kahramanlaştırmanın da bir anlamı yok.
Ha katılıyorum abi.
Ee, ama bir siyasetçinin bu siyasetçiye kaybettirir.
Ama ben kahraman değil de Sinan Aktaş'ı çok farklı yere koymuşum abi.
İşte demek ki yanlış.
Ha, anlatabiliyor muyum?
Yani e, beyninin arkasını e, görememişiz mi diyelim veya ortaya koya, koyamamışız.
Söylediklerimle sonuna kadar arkasındayım abi.
E, dediğimiz gibi çalışan, e, mahallelere giden, halkın sorunlarını gündeme getirmeye çalışan bir isim olarak öne çıkıyordu.
Peki
Böyle örnekliyorduk. Ama bugün itibariyle bu fikrimiz e, tam tersine döndü.
şunu söyleyeceğim. Şeyi de çok merak ediyorum. Aşı hakkında şu kelimeleri yazabilen, bilmiyorum var mı yaptığı açıklama, bana hiç denk gelmedi de bize de gelmedi. Mülteciler hakkında ne diyor acaba? Çok ben çok farklı değil çünkü.
Mülteciler var, e, olup
O zaman bunu böyle düşünen kişinin de mülteciler hakkında çok tam tersini düşünüyor olması lazım.
ya bir günde işte sel felaketinde e, kırka yakın insan öldü.
Evet. Ne yazık ki.
O, onlar biraz evvel abimin dediği gibi.
Yani onunla ilgili niye bir şey söyledi?
Yok abi onlar şey oldu yani nezle, grip onlar öldüler yani.
Yani ona bir, yani bu sadece Saadet Partisi için değil, birçoğu siyasi partiden en ufacık şey yok.
Değil mi? Öyle oluyor.
Yani
Senin dediğine katılıyorum.
Son
Suç teşkil eder
ya ne yapalım şimdi?
konumuza evet.
Sel felaketi hükümet yaptı, iktidar yaptı mı diyeceğiz yani. O ayrı bir şey ama biz niye önlem alınmadığını ya da niye gereken müdahalenin, niye zamanında buna çanak tutan uygulamaları tartışıyoruz.
Abi hükümet konusunda şunu tartışabiliriz. Abim hep söylüyor. Sen de söylüyorsun. Eksiklikleri olabilir. Yanlışlarımız olabilir. Ora, ama şu başka bir şey abi.
Evet.
Bu başka bir suçlama.
Sevgili Yusuf'u daha fazla kızdırmayalım, üzmeyelim arkadaşlar.
Evet. Ne diyelim, şiddetle,
Ya o şey işte.
Yazıyı kaldıralım.
şiddetle kınayalım mı?
Ee,
Abi ondan değil. Demin, demin de altını çizdim abi ne? Sinan Aktaş'tan
İbrahim yani
Evet.
beklemediğim veya öyle birinden beklemediğim şey.
herkes tepkisini ortaya koydu. Sevgili Yusuf da söyleyeceğini söyledi. Sevgili İbrahim abi de e, valiliğe de e, çağrıda bulundu. Tabip odasına da çağrıda bulundu. Aslında bununla ilgili olarak suç duyurusunda bulunulması gerekir denildi. Tavrımızı ortaya koyduk. Gerisi izleyicilerimizin, vatandaşların takdiri efendim, kamuoyunun takdiri.
Evet.
Son konumuz bu.